Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımızın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Emrullah Akay. Belki bazılarınız tanıyordur Rüya Futbol'dan. Bugün kanalımızın ilk videosunu çekeceğiz. Biraz heyecan var. Umarım hepiniz beğenirsiniz. 7-7 bir halı saha videosu çekeceğiz. Rakibi Yusuf ayarladı. Yusuf, rakip nasıl? Nasıl bir maç olacak?
Hiçbir fikrim yok. Yani yoldan geçenleri topladık gibi.
Bize güveniyor musun? Takıma güveniyor musun?
Bize güveniyorum da biraz defansta sıkıntı yaşayabiliriz.
Evet.
Ama takım iyi.
Umarım kazanırız arkadaşlar. Siz de zevk alırsınız. Hadi maça geçelim. Gel, gel, gel.
Gel. Gel Umut.
Bravo.
İçeri gir kanka. Orta, arkada.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Gel gel diyorum sana.
Araya. Buradayım, buradayım. Bana önüme.
El var.
Vurayım mı lan gitme?
Vur kanka.
Ya futbol geçen kahpelik yaptı. Bugün ben.
Bravo. Sen de.
Efe soldan gitti.
Yusuf. Ters. Ters. Ters Yusuf, ters. Orada. Bravo be Enes. Bravo Enes. Kanka beni de gör. Rahat kanka, rahat. Rahat. Yusuf. Aa. Bravo.
Tersime geldi, ne yapayım amına?
Bravo.
Kanka ya. Gel.
Bu ne bencillik abi ya? Az kalsın ben mi? Messi'ci dururken bizim
Arkandayım. Geldim. Geldim. Umut, Umut. Umut geldim. Umut arkandayım. Umut arkandayım. Arkandayım oğlum gel. Sal bana.
Sen nereye vuruyorsun?
Korner değdi kanka. İçeri. Kanka.
Gel gel gel.
Arkandayım.
Tekrar buraya. Ben de buradayım.
Emir, Emir.
Arkada, arkada, arkada. Sakin.
Sakin. Gel, gel.
Umut aldı.
Ah. Ah.
Ayağına mı bas?
Ayağım bastı kanka. Emir. Umut. Gel. Gel. Ahmet arkandayım yoksa gel. Ahmet arkandayım ya.
Enes. Enes.
İçeride. İçeride.
Dönme arkaya, içeri oyna ya.
Bravo be. 1-0. Gel Yusuf.
Bak Yusuf.
Yusuf içeri.
Abi kayma. Helal helal.
Ya kanka yapmayın ya. O be Ahmet'e bak be.
Apo taşlar niye sinir Apo?
Abdullah'a bak be.
Oha kaç kişi geldi? Düş düş.
Enes al bende. Ahmet. Ahmet.
Sakin.
Aa bravo Ahmet.
Bir de topu bırakıyor.
Ahmet.
Ahmet hadi Ahmet.
Ahmet.
Gel abi oraya mı atayım?
At kanka.
Buraya at.
Aa. Kanka yavaş ya. Sikeyim. Bizde. Bravo bravo. Gel.
Geliyor.
Sen varsın o zaman amına.
Be. Oo yavaş yavaş yavaş.
Dur dur Seko, dur Seko.
İyi misin?
Kanka size devam edebilir yani.
Yok yok yok.
Var mı sıkıntı?
Nefesim. Var mısın lan?
Kanka kalk kalk, sıkıntı yok.
Var mı şey? Yok şey. Nefes al kanka.
Aynı özellikle. Hayır git git abi, orada ortada durduğundan anlamı yok ya.
Arkandayım, yoksa arkandayım. Dışarıda.
Dışarı bırakmayın.
Umut!
Umut gel. Umut gel.
Amin.
Aga alın şu topu hadi.
Kanka kanka.
Ay sikeceğim ya.
Aa, gel. Sal. Kal. Ayağıma çok güzel ayağımaydı ya.
O nasıl bir top sekti sap?
Umut buradayım. Umut buradayım. Umut gel.
Yapma. O kafayı
Kanka bana diyorsunuz, kendiniz yapıyorsunuz.
Oğlum 20 metre koştum, sikerim seni. Sen benim kadar koşuyor mu amına koyayım ya? Geçen maç ağladın, kimse oynamıyor dedin, yarrak gibi oynadın.
Kamera var lan. Kavga mı edelim lan burada? He?
Seni yerim.
<laughs> Bas bas bas. Oo. Oo. Bravo baya, gel buraya.
Enes, Enes.
Gel. Kramponu ver.
Kanka bunun verdiği şey var.
Koy.
Ver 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 ver.
Boş bırak.
Bak bak.
Sonunda be ya.
Abi namaz kılacağım, bekleyin.
Sonunda ya. 7 şuttan sonra gol.
6.
Lan niye izin veriyorsun?
Bravo, git git topla git.
Koş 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 bırakma. Lan bırak, gidiyoruz yeter.
Kanka kim yoksa yok orada. Gel gel.
Kamera.
Ben sokmuyorum ki.
Of ya.
Bence bir şey biliyor. Bence bir şey biliyor. Bir bildiği var.
Umut arkandayım. Umut arkandayım. Gel Umut.
Ananı ya.
Kaç kaç. Gel oğlum. Arkandayım. Gel Ahmet.
Al kanka.
Haydi haydi haydi.
Arkandayım yoksa. Yoksa arkandayım. Gel gel. İçeri doğru. İçeri doğru. Aa. Bravo Enes.
Aga ben topu atamıyorum ya. Sen çek.
Emir gel. Ya. Kanka mis gibi ortaydı ya.
Beni tane atmış.
Umut'a ver. Umut gel.
Gel.
Amına koyayım. Yardım et ya Rabbi, yardım et.
Aç aç.
Seko yapma Seko.
Gel kanka arkandayım. Arkana sal, arkana sal, arkana sal.
Direkt değil de ha.
Asist bana yazar vur dedim.
Yani bırak.
Sal. Ana yeter. Kafam ağrıdı kanka.
12'den 7 amına. Kafanı.
Ah be. Yapma. Ah. Gel. Senden çıktı kanka. Kanka ben görmedim kanka. Hı. Ah. Bravo.
Bir daha bir daha bir daha.
Gel Enes.
Ah be ya.
Gel. Bravo.
Olsun güzeldir.
Zıpla.
Enes sal. Bravo be. Bravo Umut. Güzeldi.
Efe git sen, git sen. Helal. Bak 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 sakin.
Gel Umut. Umut.
İndir Emir sakin.
Gel Umut.
Geldim arka arka arka.
Yoksa gel. Arkandayım. Tam arkandayım. Umut arkandayım. Bravo Umut, bravo. Bravo Enes. Bravo Enes.
Geldi geldi. Hemen bak Serkan'ı geri gör.
Bravo Enes, bravo. Aferin lan. Aferin lan. Aferin lan. Bravo. Aa! Of. Aa! Ya yeter ya, yeter ya. Yeter ya. İçerideyim. Bravo be.
Kanka dokunmadım ki. Dokunmadım orada.
Emrah ben bilerek tutmadım lan. Ayağı bana gelmesin. Sorun yok.
Sakin kanka, sakin.
Haydi.
Haydi. İndir indir pozisyon gitti.
Gel. Umut içeri.
Helal.
Bravo.
Bravo oğlum be. Umut. Aferin oğlum. Sen Enes gel.
Bekle. Soldayım.
Oo. Kanka. Vurdu ya.
Gel gel buraya gel. Gel gel.
Gel en arkandayım. Sol.
Lan ben de be. Arkana atma lan.
Gel. Fol mü?
Ne oldu, ben de durdu diye.
Beyler fol mü? Sen size mi fol?
İyi tamam siktir et.
Kanka bir faul diyorlar, değil diyorlar, anlamadım ki.
Tamam arada kaldık, bir play bıraktık.
Yusufi. Aha!
Bu oyunu oynadık beyler.
Evet arkadaşlar, maç bitti. 12'ye 7. Kamera bozulmuştu. O yüzden maçın geri kalanını çekemedim. 12'ye 7 bitti.
Emrullah.
Ben çok kötü oynadım. Arkadaşları tebrik ediyorum.
Ben kimseyi aramadım.
Hepsi çok iyi oynadı. Ben çok kötü oynadım.
5 bak söyleyeyim.
Emrullah kramponumu müzeye kaldıracağım.
530 149 40 60.
3 gol.
Enes'i tebrik ediyorum. Özellikle Umut'u tebrik ediyorum. Umut, ne söylemek istersin kanka?
35 9 o bendeyim.
Aga 4 tane salladık, olay oldu.
Açtı.
Emir, maç nasıldı? Ben çok kötüydüm. Ben hariç takım nasıldı? Nasıl değerlendirsin oyunu? Kendini nasıl değerlendirirsin?
Abi kendimi çok iyi hissediyorum. Bir tur daha kayar.
Yusuf, ne söylemek istersin?
Yorulmadan aynı tempo sekmez.
Bu Emrullah Bey benim bütün asistlerimi yedi.
Evet.
Şov yaptım. Asistlerim var, mükemmeldi. Bir de Umut gol atamasaydı yatırır. Ben bunu söylemiyorum. Dua etsin gol attı.
Tuvalet nerede tuvalet?
Apo, maçın kralı bence sendin. Yani ilk maça göre, ilk oynadığımız maça göre bu maçta çok çok iyiydin.
Umut var ya, gol atamasaydı bir de böyle oynasaydı yatırır.
Ne söylemek istersin?
Sonunda salmasaydık daha iyiydi de biraz daha fark açabilir.
Şey sigara versene bir.
Bravo.